Kendine gelir gelmez yanıt vermen gerekecek. Neden karımı öldürdün ha? Neden? Ve neden evimi yakıp kül ettin? Ben senin en sadık askerindim değil mi? Sadakatimin bedelini böyle mi ödüyorsun? Şimdi seni bu hançerle öldürerek haksızlığın intikamını alacağım, anladın mı? Çok pişman olacaksın. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Ama sonra kızının masum yüzü birden aklıma geliyor.
Babamın güvenliği konusunda endişeliyim.
Merak etme, baban için hep dua edeceğim kızım. Seni Muç'a da teslim edeceğim. Ama seni ona teslim etmeden önce bütün sorularıma yanıt vermen gerekecek. Anladın mı beni?
Artık gidip ona soracağım. Neden beni ve annemi terk ettiğini soracağım. Allah'ım, bir kez olsun babamla tanışmama yardım et. Ondan bazı sorularıma cevap almam gerekiyor. Lütfen beni koru Allah'ım. Annem için eski evi inşa etmem gerekiyor.
Bayanlar baylar, şimdi yemeği servis edeceğim. Ama bu yemeği öğle namazından sonra yiyin, tamam mı? Bakın bu yemek çok özel, haberiniz olsun. İçine sevgimizi kattık.
Aynı zamanda müshil de.
Her gün bu yemekleri yiyebildiğim için çok şanslıyım. Ve bugün bu mutluluğu hepinizle paylaşmak istiyorum. Siz de bayılacaksınız. Hatta kendinizden bile geçebilirsiniz.
Evet, kendilerinden geçecekler. Ama tuvalette. <laughs>
Biraz sakin olsana, bizi duyacak şimdi aptal. Eğer yakalanırsak her şeyi berbat edebilirsin, anladın mı? Şu sesini artık biraz alçalt. Hı, sus. Hı.
Tadını çıkarın. Alın bakalım. Siz de alın efendim.
Buyur. Ha! Gülbadan en sevdiğim düşmanım. O buradan. Buraya yemek yemeye mi geldim bir de?
Yemek için her şeyi yaparım ben. Acıktım da o yüzden buraya geldim. Ama eğer istersen giderim canım.
Dur dur. Bu yemeği Ruhsar annem yaptı. O yüzden bu yemeği yiyebilirsin. Al bakalım.
Hayır, bu aptal neden buraya yemek yemeye geldi?
Ona aptal demeyi bırak, anladın mı?
Tamam, sonuçta bizim oğlumuz. Ama bir şekilde yemesini engellemeliyiz. Yoksa ilaç onu da etkileyecek.
O zaman hadi. Ha, Güllü! <laughs> Evet.
Canım burada ne yapıyorsun? Hadi,
Gel canım gel.
Ya bırakın,
aferin sana, gel, gel bakalım.
Hadi eve gidelim
bırakın da yemek yiyeyim.
Hadi gel.
hadi. Hadi gidelim.
Durun, daha açım ben ya.
Hadi kalk.
Bir şey yemedim ki.
Hadi hadi.
Çok açım.
Gel. Gel.
Ama bıraksanıza.
Buraya gel.
Hadi.
Gel hadi.
Hadi oğlum hadi.
Ya bırakın.
Ne güzelim bedava yemeği kaçırdılar. Ama neden onu durdurdular ki acaba? Gerçekten çok garip. Bunu öğrenmem gerekiyor. Efendim, alın, alın lütfen.
Maskeli hırsız. Hemen oradan dışarı çık. Çünkü artık seni öldürmeye hazırım.
Hadi.
Ya lütfen ya. Ama...
Beni dinle, kapa çeneni. Sana onlarla yemek yememeni söylemiştim değil mi? Neden yine oraya gittin? Hadi ama söyle canım.
Hadi söyle aptal.
Baba, anne, ben gidiyorum ya.
Hey, nereye gidiyorsun? Eğer gidersen seni buraya gömerim, anladın mı?
Ya baba.
Ha, sen de kendine gel. Güllü, canım benim. Sana bir şey diyeceğim.
Hı. Hı.
Bak, eğer fakirlerle birlikte yersen sana da fakirlik bulaşabilir canım. Fakir mi olmak istiyorsun? Hayır değil mi? O zaman...
Ama ne yapayım? Çok açım anne, anlatamam.
Ne olacak ki canım? Git yemek çal işte. <laughs>
Ha doğru. Çekil baba.
İşte doğanın mucizesi. Aptal oğlum akıllanmaya başladı.
Ben sana ne demiştim? Kapa o çeneni. Hadi gel, kontrol edelim. Kesin şimdiye kadar herkes yemeğini yemiştir değil mi? Yakında tuvalette sıra olurlar. O manzarayı görmek istiyorum. Bu sayede Ruslar da herkese rezil olacak. Ne oldu? İyi misin?
Aynı böyle olacaklar. <laughs>
Hadi.
Aman Allah'ım, bu da ne böyle? Yemeğe ilaç mı koymuşlar? O masum insanların yemek yemelerini engellemeliyim. Yoksa hastalanabilirler. Buna asla tahammül edemem asla. Hızlı olmam gerekiyor. Bundan sonra o ikisine öyle bir ders vereceğim ki asla unutamayacaklar.
Lütfen dikkat edin. Leyla Mecnun'a söylüyor. Leyla Mecnun'a elini bırakmasını söylüyor. Çünkü inanılmaz bir şekilde burnu akıyor. Hah! İğrenç. Çok korkunç bir beyitti değil mi prenses? Ha? Biliyor musunuz? Bugün yolda büyük bir çürük kavun gördüm. Ve o çürük kavun bana arkadaşımı hatırlattı. Kim böyle iğrenç beyitleri okur ki? O beyitleri var ya, duymamak için kendinizi bıçaklayabilirsiniz prenses. Ölsen daha iyi. Ama tabii pamuk da kurtarır. Onunla bir ara tanışmak ister misiniz?
Ama kararımı değiştirmeyeceğim. Bundan sonra ben ne dersem o olacak, o kadar. Anladın mı beni?
Aa, prenses?
Baba, bir çare bulacağım.
Tamam yeter, bırak.
Prenses, sorun ne? Bak, ben hala babanın söylediklerinden rahatsız olduğunu biliyorum. Ama lütfen endişelenme. Her şey düzelecek eminim, bana güven. Ah, üzgünüm, 2 saattir boş boş konuşuyorum.
Sorun yok. Beni mutlu etmeye çalıştığını biliyorum.
Sen hiç merak etme, her şey yoluna girecek. İşte böyle. Baksana, sohbet ede ede Aziz Farib'in türbesine ulaştık bile. Hadi hemen hazırlan ve yüzünü kapat. Ha? Tamam, geldik.
Çok yaşa Prenses Yasemin! Çok yaşa Prenses Yasemin! Çok yaşa Prenses Yasemin! Çok yaşa Prenses Yasemin!
Allah'ım, senden küçük bir dileğim daha var. Hayalimdeki kızın kim olduğunu zaten çok iyi biliyorsun. Sadece bir kere, bir kere onunla tanışmama izin ver Allah'ım. Bir kerecik. Sana yalvarıyorum Allah'ım, ne olur.
O. Ama bu ne şimdi? Ah, Allah'ım, ben acaba yanlış bir dua mı ettim, ne yaptım? Ben prensesi istemiştim. Bu çocuğu istemedim ki ben. Hey! Sen nereden çıktın şimdi be?
Prenses burada. Herkes oraya gidiyor. Onunla evlenmek istiyorum.
İyi tamam, hadi git buradan, yürü. Prenses dedi. Burada mı yoksa o? Ah, prenses buradaymış, öyle dedi. Anne, duydun mu anne? Duydun mu? Prenses buradaymış. Anne, duaların sayesinde hayallerim gerçek olacak. Gidip ona baksam olur mu anne? Ne olur hadi.
Tamam. Ama dinle. Eğer prensesle tanışmaya gidersen diğer kıza ne olacak hiç düşündün mü?
Diğer kız mı? Anne, sen de Cino ne derse inanıyorsun ona. Onu dinlemeyi bırak. Benim sadece prensesi sevdiğimi biliyorsun değil mi anneciğim?
<laughs> Tamam.
Hı?
Dinle beni. Bugün banyo yaptın mı sen?
Evet yaptım anne.
Prensesin önünde sakın maymun gibi zıplama. Geçen gün evde zıplarken pijaman yırtıldı, unutma oğlum.
Anne tamam dikkat edeceğim. Lütfen gitmeme izin verir misin artık? Ne olur yalvarırım hadi.
Tamam, git hadi.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.